Merhabalar sevgili dostlar. Evet, şimdi de farklı bir video ile yine karşınızdayız. Daha önceki bir videomuz vardı. Bayağı izlenmişti. Teşekkür ederiz. HomeGym videosu. Yani evimizin ikinci katında, çatı bölgesinde biz bir spor salonu oluşturmuştuk kendimize. Biraz böyle spor salonu konsepti vermiştik. Aynalar yaptık, ekipmanlar koyduk. 180 kilo civarında bir ağırlık koyduk. Benim daha önce ağırlık çalıştığımı zaten takip edenler biliyordur. Fakat bir revizyona gitmek istedik burayla ilgili. Bu şu anda altımda olan malzeme, tatami diye adlandırılan malzemeyi çok elverişli bulmadık. Biz koyduk bunu ama hem üzerinde yürüdüğün zaman çok ses yapıyor, hem de biraz koku da yaptı. Dolayısıyla bu spor salonlarında gördüğünüz fotoğrafı yukarı koyacağız biz. Bir zemin kaplaması var. Bu zemin kaplamasından araştırdım ben. Spor salonlarına koyulan zemin kaplamalarından iç mekan için. Buralarda bulamadım. Sakarya, İzmit'te falan bulamadım. En son işte İstanbul'da Pendik'te bulduk. Şimdi buranın ilk önce zeminini bir döşeceğiz. Sonra aynaları görüyorsunuz burada. İlave ayna yaptırabiliriz. Belki karşı tarafa, belki şu televizyonun arkasına, ekranın arkasına. Bu arada bu şekilde de bir ekran yaptık. Ses düzeneği yaptık. Aynı zamanda TV Box da var. Buradan idman yaparken istediğimiz videoyu izleyebiliyoruz. Motivasyon amaçlı da güzel oluyor zaten bir taraftan da. Şimdi başladık. Bunların hepsini bu arka tarafta bir oda var. Bu kapının gördüğünüz yerin arka tarafında bizim yatak odamız var. Oraya bu aletlerin hepsini toparladık. Burayı komple temizleyeceğiz, sileceğiz, aynalarını sileceğiz. Bunları kaldıracağız ve yeni zemin kaplamasını birlikte hep beraber yapacağız. Bakalım yakışacak mı? Siz karar verin. Bu arada yorumlarınız olursa da yorumlara bekleriz. Şurası şöyle olsun, burası böyle olsun derseniz biz de mutlu oluruz. Dolayısıyla sizin görüşlerinizi dikkate alır ve onları uygularız. Hadi bakalım, çalışmaya devam. Spor salonumuzun yeni halini görmek üzere çalışıyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Whenever you're in a closer stance like this, it's going to be less stable. So you're actually going to have to engage your abdominal muscles more. So I'm kind of holding it more tight.
Temizliğimizi yapalım.
Crunch as I'm going to tricep push down. So with the lighter
Aynaları güzel silelim ki güzel göstersin bize.
is keep my feet closer in, but if I go heavier, I need a stronger base, then I'll go a little lighter.
38 yapacağız burayı. Burası 38 olacak. Hafiften şuraya doğru 37'ye doğru gidecek. Şöyle burayı, burası 38, burası 37. Evet, HomeGym yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Dün akşam gece geç saate kadar zemin kaplamasını tamamladım. Ekipmanları siliyoruz, temizliyoruz. Ve bizim beyaz renk olan bench sehpamız ve mekik sehpamız vardı. Onları da griye çevireceğiz. Buradaki ekipmanları da uyum sağlasın diye. Bir de yer siyah olduğu için gri biraz daha tamamlıyor. Birazdan onları boyamaya geçeceğiz. Bakalım bittiğinde genel bir çekim yaptığımızda before after, öncesi sonrası nasıl olacak? Biz zevkle çalışıyoruz. İyi gidiyor, güzel oluyor diye düşünüyoruz. Bakalım sonuçta siz de beğenecek misiniz? Hadi bakalım şimdi boyama işlemine. Evet. Ne demiştik? Boya işine başlayacağız demiştik. Şimdi boyadan önce zımpara yapmak gerekiyor. Bunlar daha önce boyalı yüzey olduğu için diğer attığımız boyanın, yeni boyanın tutunabilmesi için burada bir pütürlü bir yüzey oluşturmak gerekiyor. Ve temizlemek gerekiyor. Dolayısıyla şu anda zımparalıyoruz. Bu görmüş olduğunuz mekik sehpası. Şu da bizim bench sehpamız. Bench'te veya omuz çalışırken veya incline press yaparken kullandığımız sehpa. Bunları gri renge boyayacağız ve üzerindeki şeyleri, sünger kısımlarını, deri kısımlarını da siyah yapacağız. Salonun kombinine uygun olsun diye. Hem de zaten yenilenmesi gerekiyordu. Biraz da yenilemiş olacağız. Onun haricinde bir de iyi bir haber var. Kendi lokasyonumuza, adresimize çok yakın bir yerde hiç kullanılmamış, satın alınmış ama kenarda durmuş bir kondisyon bisikleti bulduk. İyi bir marka. Kapasitesi de yüksek, 120 kilo üzerini tartabiliyor. Yani 120 kiloya kadar tartabiliyor. Dolayısıyla tam bizim işimize görebilecek bir şey.
Onu da çok yakında bulduk. Hem uygun fiyata bulduk Letgo'dan, hem de bizim işimizi görebilecek bir kondisyon bisikleti. Bizim home gym'imizde eksik olan bir şeydi. Kardiyo yapmak için bir kondisyon bisikletimiz yoktu. Kardiyo için bu kondisyon bisikletini kullanabileceğiz. Hadi bakalım şimdi zımparalamaya devam. Yavaş yavaş salonun yeni şekli ortaya çıkmaya başladı. Hadi bakalım çalışmaya devam. Evet, 2 gün içerisinde, toplam 2 günde salonu komple yenileyeceğiz gibi gözüküyor. Yetişecek galiba. Bir tek bu bench sehpası ile mekik sehpasının yaslanma yerlerini de şey yapmak istiyorum, kaplatmak istiyorum. Siyah renk hem kombin olsun hem de yenilensin diye. O belki bir gün daha uzatacak işi. Ama salonun en önemli, en çok istediğim spor aletlerinden bir tanesini de çok kısa sürede sahip olduk. Kondisyon bisikleti. Burada görmüş olduğunuz. Bence bizim için çok yeterli, sağlam, 120 kiloya kadar tartabilme özelliğine sahip, bizim için yeterli. Ben spor salonunda ağırlık çalışabiliyordum ama kardiyo yapabileceğim bir ortam yoktu. Dolayısıyla bu bisiklet sayesinde kardiyomuzu da yapacağız diye gözüküyor. Bacak çalışmalarına da başlamıştım. Bacaktan önce de bisiklet çevirmek iyi oluyor. Aynı zamanda kardiyo için, kalp atış durumunu da ayarlayabilmek için, yağ yakımı için de lazım olan bir ekipmandı. Bizim evimizdeki home gym'de yani bu eksikti kondisyon bisikleti. Bunu da almış olduk. Çok kısa sürede bir yarım saat içinde Letgo'dan bulduk. Çok yakın mahalledeymiş. Hemen gittik bir önceki siteden bunu satın aldık geldik. Hiç kullanmamışlar, almışlar. Sıfır ürün alındığı gibi duruyor. Kurmuşlar, binmemişler. Dolayısıyla bu açıdan da hem uygun almış olduk hem de hızlı elde etmiş olduk. Salonumuzun en önemli spor aletlerinden bir tanesini de salonumuza kazandırmış olduk. Hadi bakalım çalışmalara devam. Evet, boya zamanı geldi. Güzel zımparaladık. Şimdi zımparanın tozunu da üzerinden böyle güzelce aldık. Boya için aslında zemini oluşturduk. Bir nevi bu astar görevi gibi görecek böyle. Islanma süngerinin altında kalacak. Aa,
Mavi bu.
bu mavi. Adam bana yanlış verdi.
Mavi onların hepsi.
Adam bana yanlış verdi.
Nereden aldık?
Vallahi. Nalbur'dan aldım, mavi verdi bana.
Bak bu mavi. Vallahi mavi, şansa bak. Evet.
Mavi ya. Bir basbayağı mavi.
Hemen gidip değiştireceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi yine başımıza bir ufak aksilik geldi. Mavi renk çıkmış. Fabrika hatasıymış. Normalde bunun burası ne renkse o renk olması gerekiyormuş içi de. Gri kapak basmışlar ama içi maviymiş. Yani şeyde nalbur arkadaş da özür diledi. Kendi benle ilgili bir şey değil dedi. Fabrikasyon bir şey dedi. Gri olanları verdi bize. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunu çok sallamak gerekiyormuş bu arada. Biraz sallayacağız ve boyama işlemine devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bu da şimdi basmıyor mu? Niye basmıyor bu? Allah Allah. Şimdi de basmayan denk geldi arkadaşlar. Yani bir aksilik var ama alıyorum gri şey mavi çıkıyor, fabrika hatası. Bunu alıyoruz, basmayan çıkıyor. Allah Allah. Tamamdır. Evet. Bu da oldu. Mekik sehpamız da hazır. Derileri çok kaliteli ama. Güzel. Şimdi bunları takacağız. Şunları
Çekiyor musunuz? Gelebilir miyim?
çekiyoruz. Gel, fark etmez, gelebilirsin.
Çıkıyorum. Geç.
Geç geç. Evet, bu da böyle. Böyle bilezikle tutuluyor şöyle. Bunu buradan geçiriyorum, bunu da buradan geçiriyorum. Hadi bakalım, kaplama. Toplama işlemleri, montaj işlemleri devam. Bakalım son hali nasıl olacak. Evet sevgili dostlar, şimdi evdeki spor salonumuzla ilgili revizyon çalışmasının sonuna geldik.
Geçen hafta 29 Ekim tatilinde 2 gün buna vakit ayırdım. Zaten planımda vardı. Pandemi döneminde 2020 yılında pandemiden bir iki ay önce falan açmıştım ben bu spor salonunu evde. Home gym maliyeti diye videosu da var. Onu şeye koyacağım. Videonun sonuna koyacağım. Orada göreceksiniz. Onu da izlersiniz. Bayağı izlendi bu arada. Teşekkür ederiz. O görmüş olduğunuz salonun şu anda revizyon halini göreceksiniz birazdan. Bu merdivenden çıkınca bizim evin ikinci katında salonun revizyon halini ve birkaç ekipman da ilave ettik. Onları da göreceksiniz. Ve bunların detaylarını da bu videoda izlemiş olacaksınız. Hadi bakalım şimdi bakalım neler var. İlk başta böyle gelelim. Ben bu giriş alanı da şey açısından alan kazanmak için buraya kattım. Bakın buraya dumbbell sehpasını buraya koydum. Zemini de pres malzeme dedikleri tartan piste deniyor. O malzemeyle yaptık. İstanbul'dan aldık bu malzemeyi. 12 metrekare malzeme aldık. Buraya böyle güzelce bunu keserek, şey yaparak, ayarlayarak yerleştirdik. Şu anda spor salonumuzu görüyorsunuz. Şöyle tanıtımını yapalım. Burada hemen bir ayna var. Çünkü çok büyük bir alan olmadığı için klostrofobik bir ortam yaratmasın dedik. Daha böyle hani derinlik versin diye istedik. Kardiyolar için kondisyon bisikletine ihtiyaç vardı. Kondisyon bisikleti olursa kardiyo yapma açısından da iyi olur diye düşündük. Ve bu şekilde bir kondisyon bisikleti satın aldık. Gayet de güzel, memnunuz kullanışından. Z barımız burada. Burada bir alan oluşturduk. Burada istediğimiz gibi ağırlık çalışabilmek için bir ufak alana ihtiyacımız vardı. Burada onu oluşturduk. Mekik sehpamızı görüyorsunuz. Aynı zamanda mekik sehpası ve bench sehpasını da diğer aletlere uyum sağlasın diye griye boyadık. Önceki halini göreceksiniz bu videoda da. Ve şeylerini, süngerlerini de siyah deriyle kapladık. Diğer ekipmanlarla da uyum sağlamış oldu. Güzel oldu. Bu karşı tarafta ufak tefek rutuşlarımız var. Onlardan da bahsedeceğiz. Ufak tefek değişikliklere devam edeceğiz. Buraya kocaman bir tane şey gelecek. 3.25'e 1.38 poster bastıracağız. O posterin de örneğini göstereceğim. Farklı poster önerileriniz olursa alabiliriz. Bu şekilde gelelim. Burada bench sehpamız var. Bunu zaten biliyorsunuz önceden. Hemen arkamızda istasyon makinemiz var. Burada birçok şeyi çalışabiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz yaklaşık 10 metrekarelik alanda, 10-11 metrekarelik alanda vücudunuzun her bölgesini çalıştırabilecek ekipmanlar ve ağırlıklara sahibiz. Dolayısıyla bu bizim için önemli bir şey. Spor salonuna gitmeden burada bütün sporumuzu, bütün vücudumuzu çalıştırabiliyoruz ve sporumuzu yapabiliyoruz. Hemen şurada benim şey vardı, ödül alanım vardı burası. Bu alanı buradan kaldıracağız. Girişte göstermiş olduğumuz duvara bunu yansıtacağız. Merdivenden çıkarken hemen göreceksiniz. Duvara montalayacağız. Buraya da komple bir ayna yapmayı düşünüyoruz. Gene bir derinlik sağlayabilmesi için. Buradaki en büyük konfor şu. Hemen yaklaşık 1,5 metre ileride banyo ve tuvalet var. Yaklaşık 1,5 metre burada da yatak odamız var. İdmanını yapıyorsun, duşunu alıyorsun ve yatağında yatıyorsun. Bu bence iyi bir konfor.
Biz çok uzun yıllardan beri bu işi yapıyoruz. 1992'den beri ben ağırlık çalışıyorum salonda arkadaşlarla beraber. Hep evimizde böyle bir home gym olsun hayalimiz vardı. Bunu 4 sene önce, 4-5 sene önce bunu gerçekleştirmiş olduk ve şu anda da revizyonunu yaptık. O bir deneme girişimiydi. Revizyonunu yaparak daha böyle bir salon havasına büründürdük. Dolayısıyla burada artık sporlarımızı yapacağız ve bundan sonra da sizin karşınıza bizim kanalımızın spor tarafını izleyen izleyicilerimiz için de burada yaptığımız idmanlarla ilgili bilgilendirici videolar çekip sizlerin ekranlarına taşımaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like yaparsanız da seviniriz. Eğer beğeniyorsanız kanalımızdaki abone sayısı arttıkça, izlenme ve like'lar arttıkça bizim de video çekip sizin karşınıza çıkma motivasyonumuz daha da artmış oluyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.